Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzeşşemsü küvvirat. Sure Tekvir ayet 1. Güneş dürüldüğü zaman. Sure Tekvir ayet 2. Ve izen nücumun kederat. Yıldızlar düştüğü zaman. Sure Tekvir ayet 3. Ve izel cibalü süyirat. Ve dağlar yürütüldüğü zaman. Sure Tekvir ayet 4. Ve izel aşaru uttilet. 10 aylık gebe develer insanlar için en değerli mallar terk edildiği zaman. Sure Tekvir ayet 5. Ve izel vuhuşu huşrat. Vahşiler, birbirlerine düşman olanlar birleştiği zaman, toplandığı zaman. Ve Sure Tekvir ayet 6. Ve izel biharu süccirat. Ve denizler kaynatıldığı zaman, tutuşturulduğu zaman. Tekvir Suresi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem der ki, kimi kıyamete bakmak sevindirirse Tekvir, İnfitar ve İnşikak surelerini okusun. Bu sureler bize kıyameti anlatır. O kıyamet ki Müslümanları yüceltir, kafirleri alçaltır. İşte kıyamet öncesi 6 olay ve kıyamet sonrası dirilişten sonra 6 olay daha yine Tekvir suresinde. Tekrar ediyorum. Önce güneş dürülecek. Bohçaların dürülüp bir yere kaldırıldığı gibi. Artık görev yok. Güneşin görevi bitti. Sonra güneş görevi bitti mi, güneşe bağımlı olan yıldızlar ve güneşin bağımlı olduğu yıldızlar da artık paramparça olacak. Onlar da söndü gitti. Dağlar yürütülecek ve dünyanın temel direkleri ve insanların bel bağladıkları, güçlerini sağlamlaştırdıkları dağlar da gitti. Ve böyle bir hayatın, böyle bir olayın içinde 10 aylık gebe develer, atlar, arabalar, ticaret filoları, her şey, her şey terk edildi. Ve sonra o arada arslanla çakal, kaplanla sırtlan, belki kurtla kuzu, baba katiliyle babasının oğlu hep beraber çözüm arıyorlar. Kimse kimseyle o anda düşman değil ve herkes bu beladan kurtulmanın çabasında. Ve denizler de zaten tutuşmaya başlamış, felaket.
Ve işte bir gün bu olaylar yaşanır ve dünya biter. Şunu da unutmayalım ki kıyamette bu olayları yaşayacak olanlardan önce Hazreti Adem'den bugüne kadar bütün insanlar da birey olarak bu olayları yaşarlar. Ölüm anında bir insan için güneş bir anlam ifade etmez. Yıldızların güzelliği bir anlam ifade etmez. Dağlar, dağlardaki bağlar, bahçeler, dağlar, dağlardaki güç, kuvvet ve dağlar, evler, saraylar. Onlar da bir anlam ifade etmez ölen kimse için. Ve yine ölen kimse için develer, koyunlar, sürüler, ticaret filoları, deniz ticareti ve kara ticareti, kervanlar, mallar, mülkler, tarlalar, tapanlar, oğullar, kızlar, onlar da bir anlam ifade etmez. Ve ölen kimse için dost ya da düşman, o da bir kıymet ifade etmez. Ve ölen kimseler için o ana kadar çok güzel, çok güzel görünen denizler, kıyılar ve eğlenceler ve dünya yine bitmiş ve ölen kimse için denizler de anlamsızlaşmıştır. Yani kıyameti yaşayacak olan herkes kıyamete kadar kıyameti görmeden dünyadan ayrılan herkesle aynı anlamda aynı hayatı sanki yaşamış gibi. Birisi küçüğüyle, diğeri ise kıyametin büyüğüyle. Ve sonra Sure Tekvir ayet 7. Ve iden nüfusu züvicet. Ve ayaktayız. Nefisler çiftleştirildiği zaman ruh ve beden birleşti, ayaktayız. İyiler ve kötüler yerlerini aldığı zaman. Sure Tekvir ayet 8-9. Ve izel mev'udetü süilet beyyi zembin kutilet. Diri diri toprağa gömülen kız çocuklarına, kızım günahın neydi de sen toprağa gömüldün, öldürüldün diye sorulduğu zaman. Analar babalar, çocuklarını diri diri toprağa gömenler. Analar babalar, çocuklarını dünyaya gömenler. Analar babalar, dünya için çocuklarını feda edenler ve çocuklarıyla, kendileriyle cennet yolundan uzaklaşıp da hiç mi hiç cenneti düşünmeden dünyaya bağlanıp da dünyada kaybedenler. Sorulacak onlara, derdiniz neydi de ekonomik kaygılarla, dünya kaygılarıyla kızlarınızı, çocuklarınızı dünyaya feda ettiniz, toprağa feda ettiniz diye.
Sure Tekvir ayet 10. Ve ize suhufu nüşrat. Ve sayfeler açıldığı zaman ve sayfeler, herkesin amel defterleri. Sure Tekvir ayet 11. Ve ize semâ küşitat. Sema yarıldığı zaman, semada artık ayetler görüldüğü zaman. Ve Sure Tekvir ayet 12. Ve izel cehimü sugirat. Ve cehennem kızıştırıldığı zaman, habire cehenneme odunlar, taşlar atıldığı zaman, daha da şiddetlensin diye. Ve Sure Tekvir ayet 13. Ve izel cennetü üzlifet. Ve cennet Müslümanlara yaklaştırıldığı zaman, ayaklarının altına kadar cennet geldiği zaman ve onlar hemen cennete doğru yöneldikleri zaman. Sure Tekvir ayet 14. Alimet nefsün ma ahtarat. İşte her nefis, her nefis o anda ne olduğunu, nereye gideceğini, kendisine nerenin hazırlandığını bilir. Evet, kıyamet koptu. Öldük ve dirildik. Bundan sonra ise şöyle. Tekvir suresi kıyamet koptuktan sonra da 6 olayı anlattı. Tekrar edeyim. Dirildik, hesaba çekildik, sayfelerimiz açığa çıktı, sema gök yarıldı, cehennem kızıştırıldı ve cennet de yaklaştırıldı. O anda herkes nereye gideceğini bildi. Ve Sure Tekvir ayet 15-16. Fela uqsimu bil hunnesil cevaril künnes. Rabbimiz Teala burada yemin eder gezegenlere, görünüp sonra görünmeyenlere ve akıp gidenlere, kaybolanlara, yani bazen görünen, bazen görünmeyen, gece görünen, gündüz görünmeyen, gecede yerini değiştiren o gezegenlere yemin olsun ki. Sure Tekvir ayet 17. Ve leyli izâ as asa. Ve karanlığıyla kapladığı zaman ve yavaş yavaş karanlığı da devretmeye başladığı zaman geceye yemin olsun. Ve sabaha doğru gidiyor. Aydınlığa doğru gidiyor. Mekke aydınlanıyor. Dünya aydınlanıyor. Ve sabah yaklaştı. Sure Tekvir ayet 18. Ve subhi izâ teneffes. Sabah da nefes almaya başladığı zaman, aydınlanmaya başladığı zaman, inen Kur'an ayetleriyle Mekke, inen Kur'an ayetleriyle insanlar, kalpler ve dünya aydınlanmaya başladığı zaman.
Sure Tekvir ayet 19, 20, 21. Bütün bu sözler, kıyameti anlatan bu ayetler, kıyamet sonrasını anlatan bu ayetler, yeminle dikkat çeken bu ayetler, İnnehu la kavlu rasulin kerim, kerim olan bir elçinin, Cibril-i Emin'in sözleridir. O bu sözleri Allah'tan aldı ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a getirdi. Bu sözler zi kuvvetin, Cibril-i Emin'in sözleridir. O Cibril-i Emin kuvvet sahibidir. İnde zil arşi mekin, arşın sahibi yanında değerlidir. İtimat edilir, güvenlidir. Ve mutain semme emin, hem itaat edilir orada, yani gökler aleminde ve hem de emindir, güvenilirdir. İşte bundan sonra Sure Tekvir ayet 22 ve ma sahibüküm bi mecnun. Arkadaşınız deli değildir. 40 yıl peygamber olmadan önce aranızdaydı. İşte birkaç yıldır da yine aranızda. Hiç onda delilik gördünüz mü? Bu sözler Cibril'in sözü. Bu sözler Allah kelamı. Ve kıyamet önünüzde. Nasıl deli dersiniz arkadaşınıza? Arkadaşınız değil, değil. Sure Tekvir ayet 23. Ve lekad ra'ahu bil ufukil mübin. Muhakkak ki bir defasında Müddessir suresinin inmesinden önce Cibril-i Emin'i apaçık ufukta gördü. Asli şekliyle, 600 kanadıyla. Sure Tekvir ayet 24. Ve ma huve alel gaybi bitanin. O Muhammedül Emin gayba karşı asla pinti değildir. Cimri değildir. Kendisine ne vahiy gelirse onu size anlatır. Onu size okur. Hatta kendisinin aleyhine bile, Allah korusun kendisinin aleyhine olmaz da, işte Abese suresindeki gibi, niye sen o Müslümanla ilgilenmedin de bu kafirlerin ileri gelenleriyle ilgileniyorsun diye gelen ayetleri bile asla gizlemedi ve getirdi, bütün insanlara okudu. Sure Tekvir ayet 25. Ve ma huve bi kavli şeytanirracim. Ve bu Kur'an şeytan taşlanmış şeytan sözü de değildir. Allah sözüdür. Cibril-i Emin'in getirdiği sözdür. Bütün bunlardan sonra Sure Tekvir ayet 26.
Ve eyne tezhebun. Nereye gidiyorsunuz ey insanlar? Kıyamet önünüzde ve vahiy inmeye devam ediyor. Elçi Allah peygamberi uyarmaya devam ediyor. Dünya çok çabuk bitecek. İşte İsrafil suru ağzına almış, Allah'tan emir bekliyor. Nereye gidiyorsunuz? Nereye? Dünyaya mı koşuyorsunuz? Kim dünyaya ulaşabilmiş ki? Kim dünyada hedefine varabilmiş ki? Gece gündüz, sabah akşam bu çaba ne? Bu koşuş ne? Nereye gidiyorsunuz? Allah, ahiret, peygamberler gündeme gelmeden bir dünyaya bu kadar koşulur mu? Rızkınıza Allah kefil. Hayatınıza Allah kefil. Ne için koşuyorsunuz? Ama hidayetinize, ama İslam'ınıza, ama Kur'an'ınıza Allah kefil değil. Siz isterseniz Allah size iman verecek, Allah size hidayet edecek. Nereye gidiyorsunuz ey insanlar? Sure Tekvir ayet 27 ve 28. İn huve illa zikrun lil alemin. Limen şa'e minkum en yestakim. Sizden istikamette olmak isteyen, sizden Müslüman olmak isteyenler için bu Kur'an alemler için bir zikirdir, bir şereftir ve bir gündemdir ve bir öğüttür, nasihattır. Ve insanlar bu şekil ayetlerle karşılaşınca biz istemiyoruz dediler. Biz öğüt almak istemiyoruz. Biz istikamette olmak istemiyoruz dediler. Ve Sure Tekvir ayet 29. Ve ma teşaune illa en yeşaallahu rabbül alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah istemeden siz isteyemezsiniz bile. Bırakın Müslüman olup olmamayı, kafir olmanız bile Allah'ın emrinde. Allah istemese siz kafir de olamazdınız diyor Rabbim kendi güç ve kudretini son ayette de böylece bildiriyor. Sure İnfitar ayet 1. Yeni bir sure. Bismillahirrahmanirrahim. İze semâun feterat. Sema yarıldığı zaman ve yine kıyamet ve yine o son olay, büyük olay. Sure İnfitar ayet 2. Ve izel kevâkibün teferat. Yıldızlar saçıldığı zaman. Ve Sure İnfitar ayet 3. Ve izel biharu füccirat. Denizler kaynaştırıldığı zaman ve denizler tutuşturulduğu zaman.
Allahu Ekber. Sure İnfitar ayet 4. Ve izel kuburu bu'thirat, ve kabirlerin içindekiler atıldığı zaman, dışarıya fırlatıldığı zaman. Ve Sure İnfitar ayet 5. Alimet nefsün ma kaddemet ve ahharat. İşte kıyamet koptu, dirildi insanlar ve insan ve nefis yaptığını yapmadığını, her şeyini gördü ve bildi. Allah bundan sonrasını şöyle anlatır İnfitar suresinde. Sure İnfitar ayet 6, 7 ve 8. Ya eyyühel insan, ey insan, ma garrake bi rabbikel kerim, kerim olan Rabbine karşı seni ne aldattı? Rabbinin kerimliğine mi güvendin? Niye yanlış yollara gittin? Ellezî halakake fesevvâke feadelek fi eyyi suratin mâ şâ'e rakkebek. O Allah ki seni yarattı, seni düpdüzgün yaptı, ahenkli var etti, dilediği şekilde sana düzen verdi ve sana şekil verdi. Niye sen bu Rabbine karşı durdun? Yoksa kerim olan Rabbin kerimliğine mi güvendin de dünya seni aldattı da Rabbin yolundan gitmedin? Sure İnfitar ayet 9. Kella bel tükezzibune biddin. Siz dini yalanladınız. Siz Allah'a, peygambere inanmadınız. Siz ahireti de yalanladınız. Sure İnfitar ayet 10. Ve inne aleyküm lehafizin. Ve sizin üzerinize şüphesiz ki muhafızlar var, bekçiler var ve görevliler var. Ve siz keyfinize göre de yaşayamayacaksınız. Ve Sure İnfitar ayet 11, kiramen katibin, değerli yazıcılar var. Ve bu yazıcılar bütün yaptıklarınızı, bütün eylemlerinizi yazdılar. Sure İnfitar ayet 12. Ya'lemune ma tef'alun. Bu yazıcılar sizin yaptıklarınızı bilirler. Ve sizin yarın hesabınızın görüleceği bir ana hazırlık yaparlar bu şerefli melekler. Bilmiyor musunuz bunları?
Kıyamet önünüzde. İşte sura üfürülmesi yaklaştı. Ve melekler sizin yaptıklarınızı yazıyor. Ve siz ise ne yapıyorsunuz ey insanlar? Sure İnfitar ayet 13. İnnel ebrara lefi naim. İyiler ise ebrarlar, Müslümanlar ise nimetler içinde cennetlerdedirler. Sure İnfitar ayet 14. Ve innel füccara lefi cahim. Füccarlar, kötüler, günahkarlar, zalimler ise cehennemdedirler. Sure İnfitar ayet 15. Yaslavneha yevmeddin, din günü onlar cehenneme girerler. İyiler cennete, kötüler cehenneme. Allah için iyiler cennete, Allah'ın iyi dedikleri cennete, Allah'ın kötü dedikleri cehenneme. Kur'an'ın ve peygamberin cennetlik dedikleri cennete, Kur'an'ın ve peygamberin cehennemlik dedikleri cehenneme. Ve işte girdiler cehenneme. Sure İnfitar ayet 16. Ve mahum anha bigaibin. Onlar cehennemden kurtulamayacaklar, kaçamayacaklar, kaybolamayacaklar. Mümkün değil. Sure İnfitar ayet 17. Ve ma edrake ma yevmüddin. Din günü nedir bilir misin? Sure İnfitar ayet 18. Ve ma edrake ma yevmüddin. Din günü nedir sen bilir misin? Tekrar bir soru daha. Evet, cevabı şu. Din günü nedir? Maliki yevmiddin. Din gününün maliki olan Rabbim din gününü tanımlıyor bize. Sure İnfitar ayet 19. Elhamdülillah surenin son ayeti. Yevme la temliku nefsün li nefsin şeya. O din günü, o kıyamet günü, o mahşer günü, o hesap günü hiçbir nefsin diğer nefse faydası yok. Kimse kimseye fayda sağlayamayacak. O gün hüküm, yetki vel emru yevmeizin lillah. Bütünüyle Allah'tadır. Yetki ondadır. Vel emru yevmeizin lillah. Allahu Ekber. Yeni bir sure Bismillahirrahmanirrahim. Sure Mutaffifin ayet 1. Veylül lil mutaffifin. Ölçüde ve tartıda hile yapanların vay haline. Medine'de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ilk inen surelerden bir tanesi Mutaffifin suresi. Ve Müslümanları ve insanları ölçüde ve tartıda ve hayatta adaletli olmaya, ölçülü olmaya teşvik eden ve hakka, adalete çağıran bir sure.
Sure Mutaffifin ayet 2. اَلَّذِينَ اِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ. Ve insanlardan kendileri bir şey aldıkları zaman tas tamam alırlar. Yani asla alırken ölçüde hiç taviz vermezler. Sure Mutaffifin ayet 3. Ve izâ kâlûhum evvezenuhum yuhsirun. Ama insanlara ölçtüklerinde ya da tarttıklarında o zaman eksiltirler. Yani bir ekonomik bozuk düzen içindeler insanlar. Çıkarları neredeyse ölçüde ve tartıda eksiltme mi? Dünya ekonomisini oynamakta mı? Dünya ekonomik değerlerde, paralarda oyun oynama mı neyse bunu yapıyorlar. İşte bunlara diyor ki Allahu Teala, veil olsun onlara, yazıklar olsun. Kim ölçüde ve tartıda hile yaparsa, kim insanları aldatırsa, kim bu hayatı Allah'ın istemediği şekilde, kim bu ekonomiyi, alışverişi Allah'ın istemediği şekilde yaşarsa, veil onlara, yazıklar olsun onlara, onlar cehenneme gidecek diyor Rabbimiz Teala. Ve nasıl bir hayat yaşanacağını, alışverişin, ekonominin, ölçünün, tartının, dengenin nasıl olacağını zaten Rabbimiz bundan sonraki ayetlerde de, yani Medine'de bundan sonraki ayetlerde de, şimdiye kadarki indirdiği Mekke'deki ayetlerinde de ve peygamberine verdiği diğer bilgilerle gösterdi. Ve en güzel bir hayatı, kimsenin kimseyi aldatmadığı, kimsenin kimseye zulmetmediği ve herkesin samimiyetle diğer Müslüman kardeşini, Müslüman olmasa bile diğer insanları düşündüğü vefakar, özverili, cömert, adaletli bir hayatı yaşamalarını öğretti Rabbimiz Teala insanlara Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ile. Sure Mutaffifin ayet 4, 5 ve 6. Ela, ela bu insanlar, kendi ekonomik çıkarlarını düşünenler, insanlara eksik verenler, insanları aldatanlar hiç bilmiyorlar mı ki ela yazunnu ulaike ennehum mebuthun liyevmin azim. Bir gün dirileceklerini bilmiyorlar mı bunlar? Bir gün hesaba çekileceklerini bilmiyorlar mı? Yevme yekumun nasu li rabbil alemin. Bir gün insanlar alemlerin Rabbi olan Allah'ın huzuruna çıkarlar ve yerlerini alırlar. Bunu düşünmüyorlar mı? Düşünelim ey insanlar. Evet, bugün aldatabiliriz. Bugün çalarız, çırparız. Bugün Allah'ın istemediği bir ekonomik hayatla, Allah'ın istemediği bir alışveriş düzeniyle keyfimize göre bir hayat yaşarız. Ama bir gün Allah'ın huzuruna çıkarız. Allah'ın huzurunda Allah'ın istediği gibi yaşayanlar kazanırken Allah'ın istemediği şekilde yaşayanlar kaybederler. Ve Mutaffifin suresi devam ediyor. Biz de okumaya devam edeceğiz. Sonra İnşikak, Buruç ve diğer sureleri. İnşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.